Şöyle çıkalım. Biz karı koca bir işlere kalkıştık arkadaşlar. Kalktığımda biraz yattım. Şimdi bir ıhlamur kaynatacağım ama ondan önce Barış şu karşı tarafı alacak. Şurayı. Ben bu tarafı. Böyle üniteyi baştan aşağı sileceğiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunu böyle çünkü her hafta yapmıyoruz ama 2 haftada bir normalde günlük tozunu alıyoruz da böyle detaylı deterjanlı siliyoruz. Nereye çekiyorum? Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz çok şükür. İyi diyelim, iyi olalım. Öyle bakalım. Bunu yaptırdığımda bir ara <clears throat> hani böyle ileride sıkılırsam falan diye. O zaman Özkan'la konuşmuştuk. Bunun üzerine düz boya oluyormuş Barış. Ama biz şu anlık sıkılmadık. Değil mi? Sıkıldık mı?
Yok, sıkılmadık. Sıkılmaya da pek bir şeyim yok.
Sıkılmayacağız. Neyin yok? <laughs> Şimdi devam edelim arkadaşlar. Son halini gösteririm size. Şimdi bizim böyle malzemeler burada dururken arkadaşlar bizim esas amacımız ne biliyor musunuz? Şu asma tavanın içlerini silmek. Orayı da ben yani beceremedim. Bugün inşallah Barış silecek oraları. Çünkü oralarda bayağı toz birikiyor ister istemez. Bir ara ben elektrik süpürgesiyle falan böyle almaya kalkıştım ama yapamadım. O yüzden Barış bana sağ olsun oraları halledecek. Ünite bitti sayılır. Az kaldı. Öyle bakalım. Şimdi Barış ilk olarak böyle <clears throat>
Örümcek ağı falan.
aynen spotları falan alıyor böyle arkadaşlar. Daha sonra da dediğim gibi şu iç kısımlarını alacak. Beni sorarsanız dünden bir tık ama kalktığımda bir saat falan yattım yani. <clears throat> Öyle bakalım. İçler işte, ben içleri bakayım nasıl sileceğim. Evet, şimdi sıra geldi buzluğumuza arkadaşlar. Buzluğumu güzel sildim. Böyle geçen seneden mısır falan bir şey vardı. Onları falan çıkardım. Benim buzluğum yatak odamda. Soran arkadaşlar oluyor. Şimdi burada sadece şeyler var. İşte et suları falan var arkadaşlar. Zaten şoklamak için buraya genelde kullanıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi şöyle çekeyim. Kestiğimiz, ay pardon, domatesler altta. Bunlar kapya biberler. Kapya biber daha yapmam çünkü bayağı yapmışım. Burada barbunyalar, kırmızı biberler, yeşil biberler. Şöyle göstereyim. Arka tarafta da hatta var.
Bu çekmecemiz bu şekilde. Şimdi birazdan ötmeye başlar. Burada yaptığım közlenmiş patlıcanlar. Burada şöyle kestiğimiz 4 mü? Bunları size o gün ben çektim zannettim. Çekmemişim. Şöyle 4 tane domates var. Sivri domates. Arkada şöyle geçen seneden eriklerim var arkadaşlar. Patlıcan tekrar yapacağız. Ben patlıcanları dün gösterdim ya. Küçük küçük bunlara koydum. Şimdi kapatıp açayım arkadaşlar. Şimdi nerede kaldık? Burada yine arkada şu kaplarıma koyduğum kırmızı kapya biberler. Şunda vişne kalmış. Alttakinde erik var. Daha sonra bir alttakinde tekrar biber var. Bunda ne varmış? Bunda da erik var. Burada dolma biberlerimiz, yeşil biberlerimiz. Daha tabii ki gelecek olanlar var. Şimdi burada ben yeşil mercimek haşlayıp da koyuyorum biliyorsunuz. Bezelyeler var, taze bezelyeler. Pırasa geçen yaptım. Gayet güzel oluyormuş. Burada da kara lahanam var. En altta da böyle dondurulmuş yapraklarım var arkadaşlar. Buraya daha ne gelecek? Bir iki poşet daha dolma biber gelecek. Ondan sonra köz patlıcan gelecek. Domates, bir torba daha biber. Bu arada yeşil biber de vardı orada. Öyle yani bir elden geçirmiş oldum. İyi oldu. Sizlere de zaten çekecektim. Çekmiş oldum arkadaşlar. Bir de hani melemenlik falan ayrıyetten koymuyorum ben. Domatesi ayrı, biberleri ayrı koyuyorum. Ötmeden. Bak yeşil biber burada kestiğim. Çilek var bunda. Alttakinde de barbunya var. Bir kere daha barbunya koyacağım. Yeter de artar. Allah ağız tadıyla, sağlıkla yemeği nasip etsin. Bizlere de sizlere de arkadaşlar. Şöyle çöpümü attım da arkadaşlar. Kamerayı da almadım. Şimdi bu havalar bizi hasta yapıyor. O kadar şey ki böyle anlatamam size. Soğumuş, iyi ki böyle mont. Gerçi dün de montla çıkmıştım. Şimdi diğer buzdolabını da temizledim ben. Onu çekmedim size. Onun buzluğunda da bir şeylerim var ama onları hani böyle kışlık olanları bu tarafa getiririm herhalde. Orada da çünkü baktım biber falan var. Şimdi geçen hafta dolma biber almıştım. Onu yapmamıştım. Onu da güzel suya koydum. Dedim onu da buzluğa koyayım. Ziyan olmasın. Öyle işte arkadaşlar. Şimdi ekmek yok, yoğurt az. Hem de BİM'e bugün termoslar geliyordu. Termoslara bakacağım. Kalmamıştır ama. Şimdi ne kadar solgunum değil mi? Gidince ıhlamur içeceğiz Barış'la beraber. O da zaten yardım etmese ben asla yapamam. Ayakkabılığı indireceğiz. Aslında var ya keşke şey alsak. Ayakkabı rampaları oluyor ya. <coughs> Kullanışlı mı bilmiyorum da. <coughs> Hadi gidelim.
BİM'e doğru. Bu kadar olur ha. Rampa dedim. İnanın geleceğini falan bilmiyordum. Böyle rampa gelmiş BİM'e. 25 lira. Ama bilmiyorum, dediğim gibi kullanmadım. Yalnız bugün çok güzel şeyler gelmiş. Seramik çerezlik gelmiş. 299. Böyle bambu tabanlı gelmiş. Bu 400. Seramik ama bunlar. Bir bilemedim. Şunlar gelmiş. Şunu çok beğendim. Emaye çayı güzel olmuyor. Eğer olsa var ya. Bu neymiş? Şişe. Ha, Stanley. Su şişesi nasıl güzel. Okul için falan. Aa, çok güzelmiş. Bu harikaymış ha. Termoslar vardı da bir bakacağım. Ay, kalabalıklaştı yalnız. Termoslar diğer taraftadır. Bir bakacağım ona. Bu neymiş? Madeni para sayma makinesi. <laughs> Tövbe estağfurullah. Parası çok olanlar alabilir. Hurçlar gelmiş. Bunları taşınırken iyi gidi azalmamıştım. Ama çok dayanıklı değil elbette. O tarafa tekrar bir detaylı bakacağım, boşalsın da arkadaşlar. Görmemişim, burada da varmış ya para sayma makinesi. Niye bu hafta böyle para sayma makineleri geldi? İş yerleri içindir herhalde. Şunlar var. Şunu ben BİM'den almıştım Yozgat'tayken, hatırlarsınız. Biraz ses var, kusura bakmayın. Kapaklı organizer var. Şunu yarın atsam. Bakayım şuna bir. Rampayı alayım dedim. 6 tane vardı. Ne ara almışlar, hiçbiri yok. Şunlar falan gelmiş. Yalnız yoğun saatte gelmişim ben. Şu bizimkilerden. Yoğun arkadaşlar. Çekebildiğim kadar çektim de o rampalara şu an şaşırdım. 6 taneyi birden alıp gitmişler. Ben niye bıraktım? Aldım elime bıraktım. Bulmuşken tava yoğurdu tabii ki. Bir vezir var mı? Bir tane de şunun ayranını alalım. Şöyle. Ekmek alalım. Üşenmedim. Yukarıki BİM'e geldim vallahi böyle <laughs> hasta hasta. Şu çok hoşuma gitti. Bakar mısınız? Böyle kaşık aldım. Tahta kaşık ve 5 tane de şey buldum. Rampa. 5 tane az ama çarşıya gidince diğer BİM'lere de bakarız. Artık eve gidelim. Güzel ıhlamur içelim. Şu rampaları bir düzenleyelim. Olmazsa diğer BİM'lere de bakacağım eğer hoşuma giderse arkadaşlar. Şöyle kısa bir ıhlamur molası vereceğiz bakalım. Camı açtım, geri kapattım çünkü acayip bir rüzgar var hala.
Ne güzel olmuş rengi. Hadi bakalım. Bize şifa olsun. Ay arkadaşlar. Ihlamurdan sonra ben uyumuşum. Gerçi ben size çekmedim ama bu dolap, o dolap, Barış sağ olsun yardım etti. Zaten dedim ya şeyleri o yaptı. Asma tavanları. Ama salondakilere böyle bizim öyle ilginç ki el girmiyor. Makinede çok zor giriyor. Yani istediğimiz gibi böyle güzel bir şekilde temizleyemiyoruz maalesef. Alabildiği kadar aldı. Sonra işte şeyi aldık beraber. Banyonun, iki banyonun da fayanslarını, asma tavanlarını böyle yine şeyle, mopla beraber sildik. Ihlamurdan sonra tabii. Sonra baktım ben kendimi iyi hissetmedim. Yattım. Şimdi kalktım. Bunları göstereceğim. Şurasında şöyle galiba özürü varmış. Ya da tahtasıyla alakalı ama olsun. Böyle çok hoşuma gitti. Gelirken size çekmiştim. Bir de şey söyleyeceğim arkadaşlar. Güzel ya. Ne bileyim. O gördüğüm Stanley şişeyi almak için ben tekrardan geri döndüm kasadan. Aldım, kasaya geldim. Ben normalde böyle çok incelemem. Aslında böyle her şeyi çok incelemek gerekiyor. Çok incelemem. Abi baktım o kağıdının üstünde grilik var böyle. Sarıydı ya. Başta Yaren de beğenmişti. Sonra neyse baktım vuruk gibi. Sonra işte kasadaki arkadaşlara gösterdim. Dedim bu vuruk mu? Evet abla dedi. Keşke bunu cam mekana koysaydınız. Çünkü genelde o tarz böyle pahalı gelen ürünleri cam mekanlıya koyuyorlar. Kilitleyip de böyle veriyorlar. Allah şifa versin. Yine ambulans. Şimdi susacak çünkü önü boş. Öyle işte arkadaşlar. Dünden 2-3 tane karnıyarık var. Bulgur pilavı var. Bir de benimkilere az bir şey et yaptım. Ben çok yemeği düşünmüyorum. Ben biraz bulgur pilavı, birazcık da işte karnıyarıktan yerim. Barış isterse tekrar cacık yaparız. Öyle. Bugün de böyle bitti. Öyle işte arkadaşlarım. Birazdan Barış böyle iyice acıksın, yemeğimizi de yeriz. Şeyde böyle limonları vardı ya, ama onlar tabii şey kaplama gibi. Ama bu böyle boyama gibi sanki. Değil mi?
Güzel ya, ne bileyim hoşuma gitti. Şöyle de göstereyim, dünkü kadar değil ama hala deniz böyle dalgalı bir şekilde arkadaşlar. Peki böyle yakınlaştırabiliyor muyuz? Yok. Bu kamerayla yakınlaştırmayı çok yapamıyorum ben nedense. Kendi tarifini böyle kopya çekenler. <laughs> Canım çay suyunu koydum. Helva istedi. Aslında gerçekten inanın yapacak halim yok da. Ama acayip canım istedi. Hatta Barış dedi ki istersen ye şöyle dedi. Pratik olsun. İrmik yap dedi ama benim canım un helvası istedi. Arkadaşlar şeker de almam lazımmış ya, bu kadarmış şekerim. <coughs> Uzandım tabii ben size en son video çektikten sonra. He, yemek yedik tabii. <laughs> Ben direkt böyle unutuyorum bazen ya. Yemek yedik arkadaşlar. Tencereleri küçüğe aldım. Yaren daha gelmedi. O birazdan gelecek. Bugün onların şeyi vardı. Kan verdiler. Hepatit B olmaları lazım, aşı. Onu falan ayarladılar. Tam çekimi yaparken kapandı. Kart dolmuş çünkü. Ben genelde telefonu aktardığım zaman hemen bir kartı boşaltıyorum ama 2 gündür boşaltmamışım. O yüzden dolmuş. Ben de diyorum bugün öyle video çok çekmedim. Bu niye doldu? Şöyle tam tam doldurmadım, fark etmişsinizdir. 2 su bardağı. Şimdi bunu arkadaşlar 1 su bardağı su. <coughs> Şu da şey tam yeni doldurmuştum. Filtreyi yeni açmıştım. O yüzden o bitene kadar yeni sürahiyi de doldurmadım. Yani çıkartmadım, doldurmadım diyorum. Bir, iki tane de süt ekleyelim. <coughs> Bu neymiş? Bir şey gelmiş. Ütü yapacaktım ama hiç baktım o enerjim yok. Ütü yapacak enerji yerlerde. Elif yazıyor da WhatsApp'tan bakacağım şimdi. İster sırf suyla yapın. Ama böyle sütle güzel oluyor. Benimkiler de seviyor arkadaşlar. Şimdi bunu kaynamaya... Yok, kaynatmayacağım bunu. Hafif bir ılıklaşsın. Var ya bazen gülersiniz ha. Kendi tariflerimi unutuyorum dediğim gibi. Ben epeydir helva yapmadım. Isıtıyordum, kaynatmıyordum diye hatırlıyorum da. Heh.
Ay başka tarife geçti. <coughs> Şeker eriyene kadar. Güzel yapmışım ama değil mi? Aa, bunun müziği gitmiş. Bazen böyle otomatik, ay çiçek. Otomatik gidiyor.
Sadece 3 malzemeyle
Buralar o kadar emek istiyor ki. Ay şu çok güzel. Bundan tekrar yapacağım.
Herkese selam.
Bazen var ya, sayfama bakıyorum.
Sadece
<laughs> Canım istiyor hepsini. Yapamıyorum eskisi kadar arkadaşlar. Bir yönden iyi bir şey. Yapıp yemiyorum. Bir yönden de kötü bir şey. Sayfamı ilerletemiyorum maalesef. Ya oraya ayrı bir vakit istiyor gerçekten. Hani iki işi birden. Bir de şimdi Trendyol'da da link falan veriyoruz ya. Emeksiz bir şey yok elbette. Şimdi şeker erisin arkadaşlar. Ben şimdi bizimkilere et yaptım demiştim ya. Güzel tenceremi, tavamı yıkamıştım. Bunu da yapayım. Yarına küçük tencereye aldım şeyi, eti. Ben hiç yemedim. Ben sadece bir tane karnıyarık. Bu arada karnım, midem iyi bugün. Yoksa helva yapıp yemezdim de. Sadece ne yok biliyor musunuz? Ay. Üzerine çok azıcık bir şey var. Fıstık, aman fındık, ceviz, onlar yok. Neyse bakalım. Geldim. Yaren. Saat şöyle göstereyim. 8. Yaren geldi. Bunun ısınması tamam. Şunu buradan alayım çünkü çayı almak zorunda kaldım. Onun etini ısıtıyorum. Onun yanına bulgur pilavı falan yiyeceğim mi Yaren? Bulgur palavı. <laughs> Tamam. Çayı öyle alacağız. Helva yağı sever. Yaren bu ısındı. Şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. 2 bardak evet ama biraz böyle kavrulmaya başlayınca hani şey olursa tekrar azıcık daha ekliyorum ben böyle. Rengi bayağı dönmeye başladı. Biraz <laughs> Yaren karıştırdı. Biraz ben arkadaşlar. O da çünkü çok seviyor. İrmik helvasındansa kaşık helvasını, yani un helvasını Yaren daha çok seviyor.
Şimdi artık bu yeter. Vallahi gittim pijama üstümü giydim. Fenalık geldi bana. Evet, şerbetle buluşturacağız şimdi arkadaşlar. Şimdi her zaman söylüyorum ya, Barış bunu çok böyle ıslak ıslak sevmiyor. O yüzden bakayım. Şöyle kısalım. En meşakkatli, meşakkatli mi deniyor?
Dikkat. Meşakkatli.
Meşakkatli. Bismillahirrahmanirrahim.
Efendim.
Ne oldu? Sıçra, yeşimsiler. Sıçra. Evet, çayımız oturdu, helvamız oldu arkadaşlarım. Böyle bir tabak çıktı. Gördüğünüz gibi üzerine evde kalan <laughs> cevizle tabii ki en yakışan bence tarçın. Şimdi sıcak sıcak yiyelim bakalım. Bize afiyet olsun. Çaydan sonra da artık bugünümüzü kapatırız inşallah.
Eşimin iddiası 2 idi.
<laughs>
Hayırlı olsun Melek.
Bunlar dün akşamki kadar komik değiller sanki.
Eski bölümleri. Dün akşam ama şeydi.
Neydi?
Bütün komikleri toplamış bir araya.
Bir de ondan önceki Lazlar çok komikti.
Hı.
<laughs>
10 diyebilirmişim.
Ta 2012.
Evet ya, keşke yeniden çekilse.
O dönem işte.
Ama hala keyifle izleniyor değil mi?
Ya böyle şeyler böyle unutulmuyor işte.
Şimdi burada oturduğumuz yerde tabii ki ben bilmem eşim biliri izlerken vedamızı da yapalım arkadaşlar. Helva nasıl olmuştu Barış?
Güzel.
Güzeldi. Yaren de biraz yedi. Şimdi bir bardak daha çay içeceğim. Ben böyle çok yiyesim vardı ama aşırı da zorlamayacağım tabii ki. Neyse bakalım yarın.
Zaten bu saatten sonra aşırı zorlanmaz.
Yani saat kaç? <laughs> 10 olmuş. Yapana kadar çok vakit geçti. Kavurması uzun sürüyor ya.
Hmm.
Neyse ne diyordum? Yarın hafta sonu herkese güzel bir hafta sonu diliyorum. Umarım inşallah pazartesi günü güzel bir şekilde burada buluşmak nasip olsun. İnşallah sıkılmadan keyifle izlemişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Pazartesi görüşürüz inşallah. Hoşça kalın.